Bu mezarlık o kadar büyük bir mezarlık ki. O bu ne? Şuna baksana Yağmur. Acayip kokuyor ya burası. Böyle bir şey yok abi. Buraya gece geldiğini düşünsene. Acayip gurultulu sesler geliyor. Ses geliyor lan buradan. Merhaba arkadaşlar, şu anda Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te bir mezarlıktayız. Muhtemelen şu anda hayatımda girdiğim en esrarengiz, en absürt, acayip bir yerdeyiz. Burası sadece zenginlerin gömüldüğü bir mezarlık ve inanamazsınız burada kimler kimler gömülmüş. Yakılmış, koyulmuş, artık ne diyeyim, her şey eşyalarıyla beraber burada var. Bu insanlar Arjantin'in First Lady'si, Arjantin başbakanları, büyük devlet adamları, ünlüler, sanatçılar. Sadece ama sadece bu kadar ünlü ve zenginseniz buradaki mezarlıklara koyuluyorsunuz. Burada yatan insanlara ve bu insanların ailesine saygısızlık yapmadan elimden geldiği kadar size bu mezarlıkların içini göstermek istiyorum. Gerçekten çok ilginç bir kültür bu. Burada gördüğünüz bütün mezarlıkların her biri ya satın alınmış ya kiralanmış ya da bunların torunları tarafından gizlice kiralanan yerler.
Bu amcayı kimse sevmemiş.
Bakın içinde neler var. Tek tek size hepsini göstermek istiyorum. Bu yakılıp konuluyor. Şurada şey var zaten, görebiliyorsunuzdur hemen küllerinin koyulduğu yerler. Şu kutuların içinde de küller var. Bunlar hep ailelerin komple kaldığı yerler. Baksanıza ta yukarı kadar gidiyor. Bildiğiniz gibi mezarlıklar tam böyle definecilerin uğrak yerleridir. Böyle kaçakçıların, definecilerin kim bilir neler neler var. Çünkü bu mezarlıkların içerisine o insanların, ölen insanların bütün değerli eşyalarıyla beraber buraya konuluyor. Hatta bazılarının öyle sistemleri var ki kapılarının mezarlık sadece içeriden açılabiliyor. Yani mezarlık olur da adam içeriden çıkmak isterse içeriden açılsın diye o şekilde sistematik yapılmış. Mesela şurayı göstereyim size, çok şaşıracaksınız. Şu aşağı doğru gidiyor, görüyor musunuz? Bir sürü şey var. Acayip gurultulu sesler geliyor. Yağmur, ne buldun orada?
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bu aile değil.
Bak bu mesela yeni. Bak şu kutuların hepsi birer insan. Onların içinde küller var.
Hmm.
Aşağı doğru gidiyor. Baksanıza şurada küçük tabutlar falan var böyle. Kocaman bir tabut var şurada. Muhtemelen şunlar değerli eşyaların olduğu yerler şu aşağı kat. Burada da insanların şeyleri var.
Ya da o tabutla.
Külleri. Mesela şurada Familia de Flores yazıyor. Flores ailesinin mezarlığıymış bu, komple içerisi böyle. Her biri birbirinden farklı mezarlıkların. Herkes kendi mimarisi şeyine göre yaptırmış. Muhtemelen böyle arsa alınıyor. Yani küçük bir alan alınıyor. Onun üzerine inşa ediliyor. Mesela şurası normal mezarlık. Yani şey yapmamışlar. Böyle mimari yapmamışlar. Direkt adamın adını yazmışlar buraya.
Bak bu merdivenler bu aşağıya iniyor.
Dubleks mezarlık var burada. Şu gölge yapalım da aşağıya baksanıza. Şunlar hep böyle tabutlar. Şurası da aşağı kısım. Tahminimce o kaç kat aşağı iniyor. Çok gözükmüyor buradan ama yansıdığı için. Kaç kat aşağıda böyle eşyalar gözüküyor.
Mesela burası da kocaman bir tane mezarlık. Camlar olmasa içi çok daha net gözükecek ama.
Çok ilginç ya, değil mi?
Aynen, şunu, baksana bunun bir sürü içinde şeyler var.
Evet.
Tabutlar var.
Külleri nerede acaba?
İşte o tabutların içindedir muhtemelen. Şurada da eşyaları falan var, görüyor musunuz? Baksanıza nasıl tozlanmış içerisi ya. Kim bilir var ya kaç on yıllardır burada açılmıyor bunlar. Şurada çiçek falan var. Çiçek koymuşlar. Dünya var, dünyada kalır abi. Ne kadar yanına gömersen göm. Her biri birbirinden ilginç ya.
Aa, bu ilginç.
Bak bu biraz daha açık gibi. Baksana yıkılmış bu. Ses geliyor lan buradan. Çok efsane ya.
Bak.
Şu, şu ne acaba şu? Burada da bir tane tabut taşımak için araç var. Bir tane tabutları bu araçla taşıyorlar. Şurada her yer mezarlık ya. Keşke biraz daha detaylı gösterebilsem size ama çok küçük aralıklar var ancak oralardan gösterebileceğim. Bir de GoPro'yla çekiyorum. Mesela şu kocaman bir tabut var şurada. Şu mezarlık muhtemelen buradaki en eski mezarlıklardan bir tanesi. Onların torunları bile ölmüş herhalde. Baksanıza hiç kimse uğramamış çok uzun zamandır. Şimdi de böyle eşyalar var. Burada İsa heykeli var. Bazı Hristiyanlığa dair eşyalar var. Her yer toz toprak içinde bazı vazolar var. Çok eski duruyor. Metalik eşyalar var. Şu aşağı kısımda yine birkaç tane tabut var. Şurada solda bir tane var. Şurada yatıyor. Bir de aşağıda tabut var. Tabut dediğime bakmayın. Yani adını tam bilmiyorum. Bir de aşağısı komple tabutlarla dolu. Izgaranın altında bir sürü tabutlar var ve kat kat aşağı iniyor. Çok derin bir şekilde yapmışlar mezarlığı. Bütün mezarlıklar bu şekilde. Burada bir fotoğraf var. Meryem Ana'ya benziyor ama tam anlayamadım. Evet, acayip ürpertici bir yere.
Kuşlar bile nasıl böyle? Guk, guk.
Baksana da şuraya. Böyle bu da bir ailenin, Francisco Rufino ailesinin mezarlığıymış.
Şuraya baksana. Amca ev almış.
O, burası ev değil mi? Bayağı ev yani.
Ev yani.
Böyle bütün ailelerin isimleri yazıyor buralarda. Şöyle tablolar var. Mezarlığın başında ağlayan yakınları, ailesi muhtemelen böyle bir tablo yapmışlar.
Aa, şey gördün mü?
Ölen insan bin sekiz yüz yirmi iki bin dokuz yüz doksan beş doğum ve ölüm tarihi yazıyor. Bu mezarlıkta hangi kimlerin olduğunun şeyi yazıyor, ismi yazıyor. bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz dokuz daha Birinci Dünya Savaşı bile başlamamış.
En erken el.
En son bu mezarlığın açılışı bin dokuz yüz elli dört. bin dokuz yüz elli dörtte açılmış, tekrardan son kez birisi içeri defnedilmiş. Düşünsenize bütün ailenin fertleri bir mezarlıkta toplanıyor. Çünkü yakıldığı için bütün bedenler çok rahat şekilde sığıyor. Yani bir tane mezarlıkta onlarca kişi olabiliyor. Hepsinin zaten tabutlarını şu şekilde görebiliyoruz. Bu arada bazı Hristiyanlık toplumlarında genelde hepsi yakılıyor ama kül oluyor. Bazılarında Yağmur anlattı mesela Meksika'da bir kısım toplum sadece gömüyormuş, yakmıyormuş. Acaba Hristiyanlığın bir kültürü mü yoksa kendilerine ait bir kültür mü bilmiyorum.
Bir tane teyze var. Resmi falan var. Resmi koymuşlar.
Ha, bak bu da bayağı büyük bir mezarlık.
Şurada.
Aa, teyze, teyzenin resmi var orada. Bak bu en yenilerden bir tanesi. En yeni bir mezarlık. Bu arada arkadaşlar bu mezarlık o kadar büyük bir mezarlık ki sokak sokak, mahalle mahalle resmen ya. Gez gez sabahtan beri bitiremedik. Esrarengiz mezarlıklar hala karşımıza çıkıyor. Mesela bakın burada da aşağı doğru iniyor bir merdiven var şöyle. Bayağı aşağı gidiyor hatta. Şu, şuradan gözükebiliyor ama GoPro'dan gözüküyor mu bilmiyorum. Şunun aşağısı, ıveranın aşağısı. Her yerde örümcek ağları var.
Aa, mı?
Aynen burada da büyük iki tane tabut var. Aa, şurada efsane bir tablo var. Görüyor musunuz?
Ben de.
Arkasından ışık vuruyor ve muhteşem gözüküyor. Sanki ışıklandırılmış gibi. Burası resmen turistik bir aktivite olmuş. Bakın burada da kırılmış bir tane mezarlık var. Bunlar çok eski mezarlıklar. Kapatmışlar bunu, boyamışlar hatta. Kim bilir içeride ne var. Şuradan görmeye çalışacağım. Baksana sıvamışlar. Herhalde restore ediyorlar böyle ara sıra. Üzerinde bitkiler bile çıkmış ya. Of mesela şu ne kadar değerli bir şeydir biliyor musun?
Ama bunun böyle açık olması şey değil mi?
Sahibi olmadığı için artık bunlara bakacak. Böyle kalıyor bunlar. Düşünsene hani torunu kalıyor burada. Kim kalacak yani? Kim ilgilenecek ki buna? Baksanıza şu tabutu yakından göstereyim size. Burada yatan insanların kim bilir nasıl hikayeleri vardır, nasıl hayatları vardır. Burası da en yeni yapılanlardan bir tanesi. Bayağı lantelli mantelli. Burada da yeni var bir tane. Burası da yeni mezarlıklardan bir tanesi. Bakar mısınız abi, içinde bir sürü eşyalar var. Bayağı lüks. Zengin ailenin göstergesi işte bu. Burası da başka mezarlardan bir tanesi. İçeride bir sürü eşya var. Kaç kat aşağı indiğini göstermek istiyorum size. Şu merdiven aşağı iniyor. Dört tane tabut var. Karşıda küçük küçük şurada küllerin olduğu yer herhalde. Muhtemelen tabutların içinde eşyalar olabilir diye tahmin ediyorum ama mezarlıkların hepsi böyle kilitli. Bak burası aşağı katı. Bir de bunun üst katı var acaba. Şuralarda neler var? Burası da mezarlık mahallesinin meydanı herhalde. O kadar çok mezarlık var ki. Bak burada da kırılmış bir mezarlık var. Bakın ne kadar çok eşya var içerisinde. Vazo gibi. Ne bunlar ya? Bütün özel eşyaların koyduğu şeyler olabilir bunlar işte. Baksanıza kocaman. Bu da önemli bir abimiz herhalde. Doktor Juan Badia'ymış. bin sekiz yüz seksen yedi bin dokuz yüz otuz yedi. O zamanlara kadar yaşamış. Abimizin böyle bir mezarlığı var. Mezarcı diye bir tabir var yani. Tam olarak ne iş yaptıklarını anladım şu an yani. Bu mezarlara gelip yağmalıyorlar. Ölücü, mezarcı.
Türkiye'de de var değil mi çok?
Yani Türkiye'de de var ama Türkiye'de çok fazla değerli eşyayla gömülme kültürü yok. Buraya baksana abi, bütün eviyle gömüyorlar adamı resmen.
Baksana bazıları böyle kale kapısı gibi.
Şuna bakar mısın? Mesela hiçbir şekilde cam yok bunda, kocaman. Parkeon'un şeyiymiş. Kocaman, devasa bir büyük mezarlık. Şuna bakın. Özellikle şu resmen adamlar kule yapmış ya. Muhteşem bir mimariyle mezarlık yapmışlar. Şurada mesela bu ne? Üzerine bir sürü peçete yapmışlar bunu. Dilek mi diliyorsun burada? Bak çiçek falan da bırakmışlar buraya. Neden acaba bu peçeteler var? Bir sormam lazım bunu hemen. Martin de Alzacaydı su family yazıyor. O ailenin mezarlığıymış burası. Acaba önemli birisi. Neden bunları yapıştırmışlar?
Burada sokaklarda bu da bütün mezarlıkların arasında. O bu ne? Şuna baksana Yağmur. National falan yazıyor. Herhalde tüm burada toplu olarak mı gömmüşler acaba şuraya? Bütün hepsinin ismini, ne iş yaptıklarını, ne zaman öldüklerini falan yazmışlar herhalde. Bak bu da dantelli. Yine içinde çiçekler falan var. Süpürge gibi bir şey görüyorum. Bir sürü yine küçük küçük şeyler var. Tabutlar. Bu da aşağı katlara kadar iniyor. Çok derin kazıyorlar demek ki mezarlıkları. Bak bu da bayağı lüks. Ahşap kaplı yapmışlar aşağı katı komple. Fena kokuyor. Acayip kokuyor ya burası. Yine esrarengiz tozlanmış bir mezarlığın önündeyiz. O kadar büyük bir mezarlık ki sesim yankı yapıyor içeride. Şu heykele bakar mısınız abi? Şunların içinde muhtemelen onların özel eşyaları var ve aynı zamanda küllerini koyduğu şey var. Baksanıza abi, şu inanılmaz eski bir tane mezarlık. Mimariye bakın ya. Bir mezarlığı bu kadar işleyebilir mi insan? Bu ölüme saygıdan mıdır? Yoksa ahiret inancından mıdır? Yoksa malın ölümden sonraki hayat için düşünülmüş mal varlığı. Bakın burada statüleri bile var. Ne derler bunlar? Heykellerini yapmışlar ölen insanların. Yerlerin işlemesi falan her biri ince ince düşünülmüş. Ne düşünüyorsun ya? Senin ne fikrin abi böyle acayip bir mezarlık hakkında?
İlginç yani, hani o lüks ve zenginliğin hala devam etmesi çok ilginç. Öldükten sonra bile onu devam ettirme istek.
Zenginsen ölünce bile mezarın böyle oluyor. Ama öldükten sonra kimin umurunda ki mezarın nasıl olduğu?
Evet ama bu her yerde var. Türkiye'de de zenginlerin gömüldüğü.
Ya evet, bir mezar taşı daha iyi yapma şeyi var ama mesela İslam'da bu şeydir. Kabul gören bir şey değildir mezarlığa. Ne derler? Mezar inancı çok yoktur İslam'da. Evet, usuller var, kültürden gelen şeyler var ama böyle bir şey yok abi bizim kültürde.
Tabii canım, normalde şeyde Hristiyanların mezarlığı da küçüktür. Zaten hani gömmüyorlar çok alan olmadığı için.
Evet.
Küçük kutulara koyuyorlar.
Bu kültür Latin Amerika, Latin Amerika Hristiyanlığının kültürü. Mezarlıkta bir gece geçirme videosu yapalım mı? <laughs> Kalacak ev bile var, içinde yemek bile vardır bunlar. Ve son öğrendiğim bilgilere göre yaklaşık burada dört bin tane mezar varmış. Şehrin tam ortasında yapılan ilk public, yani ilk topluma açık bir mezar olduğu için çok da fazla büyü, yani büyüyemiyormuş. Dolayısıyla bütün mezarların için sürekli olarak bir dönem yeni insanlar, yeni küller koymuş. Daha sonra herhalde koyulmaya kesilmiş. Sadece birkaç tane yeni gördük değil mi? Onun dışında yok. Bu kadar gösterişli, bu kadar şey olmasının nedeni de buradaki zengin insanların gösteriş meraklısı. Bu arada Buenos Aires, daha doğrusu Arjantin, daha çok İtalyan toplumunun gelip burada kolonileştiği, yani aslında bunların kökeninin İtalya'ya dayandığı bir toplum kültürü var burada. İspanya bir kısım ama Arjantin diğer ülkelere göre çok daha fazla İtalyan.
Ee,
Dolayısıyla buraya ziyaret eden İtalyan turistler kendi dedelerini, ninelerini, amcalarını buraya görmeye geliyorlar. Buradaki turistlerin hepsi birçoğu bu yüzden burada. Onun dışında biraz önce bahsettiğim gibi gerçekten çok zengin insanların falan olduğu, aynı zamanda her bir mezarlığın çok ilginç hikayesi olduğu bir yer. Yolunuz eğer Arjantin'e düşerse mutlaka mutlaka ziyaret etmenizi istediğim yerlerden bir tanesi. Çok ilginç. Daha önce benim görmediğim bir şeydi ve acayip etkilendim yani böyle bir mezarlık kültürünün olması. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken bilgilenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Bilmiyorum mezarlıktan insan nasıl keyif alır ama biz acayip etkilendik buradaki görsel şovdan. Buradaki o mimariden, atmosferden ve hikayelerden çok etkilendik. Ah, böyle bir videoydu bu da. Arjantin videolarıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.